Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Kahveyi koyup öyle açtım vlogu. Şimdi kahvemi alıp balkona çıkayım hemen. Böyle bırakayım kahvemi dökülmeden. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Ara ara böyle ara verip yeniden geliyorum. Alıştınız artık. Bugün günlerden salı, hafta ortası demeyelim de işte hafta başına bir gün geçmiş. Bu haftayı tamamlayıp atarım vlogu. Büyük ihtimal hafta sonu pazar ya da pazartesi paylaşmış olurum. Bugün hava güzel, yani esiyor çok şükür. Yandık kavrulduk, o sıcaklar bitmiş öyle diyorlar. Bir şey sıcakları <laughs> varmış ya. Şimdi kahve içeceğim. Daha sonra bir spora ineceğim aşağı. Aslında bugün çok vaktim yok ama yine de inmek istedim. Zaten salı perşembe kadınlar günü oluyor. Anneme geçeceğim öğlende. Anneme geçmeden en azından biraz yürüyüş yapayım dedim. Sonrasında anneme geçerim. Kahvemi içtim. Şöyle bırakayım onu, makineye atacağım. Şimdi benim butiğin kıyafetleri buradaydı biliyorsunuz. Çok şükür odama kavuştum. Yani hepsi koltuğun üstünde, gerçekten zor oluyor. Bura tamamen iptaldi. Şurada iki tane koli kaldı sadece. Bunun biri Yusuf'un şirketten getirmiş. Birinde de bizim nikah hediyeliklerimiz var. Biz biraz fazla yaptırmışız. Yani bayağı fazla. Daha doğrusu biz bunu kendimiz yapmıştık. Şu şekilde. Şimdi ben bunları dolaba yükleyeceğim. Bu etiketleri sökülüyor. İhtiyaç sahibi biri hani daha uygun fiyata satmayı düşünüyorum. Sizlerden de isteyen olursa alabilir. Şöyle şeffaf bir etiketi var. Bu sökülüp kendinize sadece matbaadan etiket bastıracaksınız. Şöyle arkasında da mıknatısı var. Her şeyini biz kendimiz yaptık. Şu ne diyorlardı buna? Cipsoları kendimiz aldık. Böyle bantladık. Sonra üstüne inci koyduk. Sonra etiketini yapıştırdık. İşte daha sonra şu mıknatısını yapıştırdık. Tamamen kendi eserimiz. Burada da sanıyorum yine bir 200 tane kadar var. İhtiyacı olan bu şekilde alıp değerlendirebilir. Ben de Instagram'daki sayfalara soracağım kaçtan satıyorlar. Ona göre daha uygun fiyata satmayı düşünüyorum. Yine ihtiyacı olan varsa yoruma yazsın. Yoksa zaten dolaba yükleyeceğim. Dolaptan satarım onları. Bu odayı temizlemedim büyük temizlik yaparken. Bu odayı da bir ara müsait bir zamanda temizleyeceğim. Şimdi ben ne yaptım? İki <laughs> tane eşek aldım. Giyinme odama koydum. Bunlara eşek diyorlarmış. Şu şekilde. Kıyafetleri de buraya astım. Hem daha rahat bakmaya gelen de bakabiliyor en azından. Şöyle ikili takımlarım.
Şöyle bir siyah rengi var. Şu ikili takım çok beğeniliyor. Bundan çok sattım. Şöyle kimonolular var. Bunlar da içine tişört giy çık, böyle pantolonlu. Bunlar da çok rahat. Bu elbiselerimin üçü de tek kaldı. En favoriler. Şu zaten çok beğeniliyor. Şu şekilde. Bir saniye. Sadece 40 beden bir adet kaldı. Bu da 40 beden. Sanırım hep 40 beden. Bu 38'miş. Bu da şifon, çok tatlı bir elbise yine. Bu da farklı bir model. Şifon. Şu pembe zaten. Ben denediğimde herkes şey yazdı. Kendine mutlaka ayır, çok yakışmış. Ben de çok beğendim. Şu an askıda ama bir tanesini kendime bırakabilirim. Efsane bir elbise. Bu yeşil de şöyle kolları ve eteği pileli, çok tatlı. Bunları çok uygun fiyata satıyorum. Kış sezonuna doğru giriyoruz yavaş yavaş. Yazı bitirmeye çalışıyorum. Ceketim var. 2 tane kaldı. O da yine çok güzel bir ceket. Bu şekilde ürünler. Sıfırlı gömlekler de çok şık duruyor ve inanılmaz uygun fiyatta satıyorum onları da. Burayı da kapatalım. Ben şimdi eşofmanları giyeyim hemen. Biraz ineyim, yürüyüş yapayım. Sonrasında yukarı çıkayım, hazırlanayım. Anneme gideceğiz. Ve hazırlandım. Suyumu aldım, kartımı da aldım. Şimdi ayakkabılarımı da alayım. Gidelim. Asansöre bindim. Umarım devamı gelir bu sporun. Artık bırakmak istemiyorum gerçekten. Oh, otopark bomboş. Şimdi Netflix'ten bir de film açarım. Yürürüm. Aslında havuz da var da havuza şu an pek giresim yok. Üstümü ıslatıp bir daha değiştirmek beni çok oyalıyor çünkü. Bir de tek başıma havuzda canım sıkılıyor. Spordayken hani telefonu elime alabiliyorum. Ama havuzda telefonu bıraktığım için pek sevmiyorum. Yani tekken fazla sevmiyorum. Yanımda biri olduğunda daha motive oluyorum havuzda. O yüzden bugün sadece spor yapayım dedim. Yalnız <laughs> öğleden sonra annemler sacda gözleme yapacak. Böyle bir gün. <laughs> Havuzda çocuklar var. Ben de spor salonuna geldim. Neymiş?
Spor salonu bugün yine bomboş. Geçen komşum mesaj attı, diyor ki boşa aidat ödüyoruz. İrem gel spor yapalım. Gerçekten arkadaşlar hem de bayağı bir aidat ödüyoruz yani. Artık ben başlıyorum. Çıkışta görüşürüz. Arkadaşlar ben iptal. Çok yoruldum. Şimdi yüzümden de anlarsınız. Evet, şu alnımdaki ter. Havlu getirmeyi unutmuşum. Şimdi eve çıkıyorum. Üstümü değiştireceğim. Bir duş alıp anneme geçerim. Aşırı sıcak burası. İyi terletiyor. Eve geldim. Butiğe kısa bir çekim yaptım kıyafetlerle. Şimdi hazırlandım. Çıkıyorum. Anneme geçiyorum. Öğlen namazından sonra gel dedi. Saat 1:30 oldu. Yani öğlen namazından sonra toplanacaklardı. Hızlıca gitmem lazım. Hem de hem kapıda ekmek yapacağız hem de bir saniye ön kamerayı açayım. Hem de annemin alt komşusunun kızı var Miray. O annemden çok istemişti doğum günümü sizde yapalım diye. Ona ufak bir doğum günü sürprizi yapacağız. Ben de dedim anneme pastasını ben alırım. Şimdi pastayı alayım öyle taksiye bineyim. Bir daha çünkü bir yer bulamam. Şu bizim alttaki Hakmar'a gideyim, oradan pastasını alayım. Sonra birlikte taksiye binip gideriz. Bir tane Barbie bebek aldım Mira'ya. Şimdi bir de pastasını aldım, gidiyorum. Ben geldim. Gözleme yapmaya başlamışlar. Annemle Songül abla açıyor. Derya abla da pişiriyordu. Sonra ben oturdum biraz pişirmeye. Yemeği yedik. Şöyle Miroş'un pastası ve annesi de kek yapmış. Yusuf Kerem'in şımarıklıkları burada da.
Anne ya, şunun arkana böyle sıkıştır ya.
O da senin bebeği.
Şerefsiz.
Orada bak çöp poşeti var.
Bitti.
İyi ki doğdun İrem.
Dur Yusuf Kerem.
Elinle yap.
Bir sonraki günden günaydın. Dün sizden sonra annemle markete gittik. Annem, Yusuf, ablam, ben.
Annem ev alışverişini yaptı, biz de yaptık. İşte akşam eve geldik, poşetleri yerleştirdik. Benim telefonumun şarjı yoktu. O yüzden ben telefonu annemlerde bırakıp öyle gittim. O yüzden vlogda açamadım. İşte akşam geldim, Yusuf'la poşetleri yerleştirdik. Çöpleri hatta ayırdım, dışarı çıkarmadım. Gece saatiydi işte, kartonlar falan var diye. Bugün de misafirim var. Kayınpederim geldi memleketten. Görümcem hep birlikte akşam yemeğe bendeler. Şimdi yemek hazırlıklarına başlayacağım. Öncelikle Yusuf soğuk çorba istedi. Yoğurtlu soğuk çorbayı da şeyden göstereyim şuradan. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Böyle mısır yarması diyoruz biz buna. Bununla yapıyoruz soğuk çorbayı. Şöyle bu haşlanıyor. Daha sonra yoğurtla karıştırıyoruz. Bu şekilde oluyor. Yani çok aslında pratik ama yaz günlerinde de çok iyi giden bir çorba. Şimdi ben de bunu tencereye koyacağım. Bu güzelce haşlansın. Daha sonrasında diğer yemeklerime bakalım birlikte. Şimdi bu mısırı yıkadım. Suyunu koydum üzerine. Altını açacağım. Biraz da tuz atacağım. Tuzunu da atalım. Şu an ters elimle iş yapıyorum. Sol elimi hiç kullanamam arkadaşlar ama zor bela atacağız. Bugün fırında köfte patates yapacağım. Ana yemek olarak. Yanına pilav yapacağım. Meze olarak da Yusuf şakşuka istedi. Şakşuka yapacağım. Bir de haydari demişti ama biz dün şey almayı unuttuk. Süzme yoğurt ve dereotu. Şimdi onları da alıp ondan sonra her şeyimi hazır edeceğim. Şimdi mısır pişe dursun. Biraz sonra görüşelim.
Tamamını çekmeme gerek yok. Normal kızartma yapıyorum. Şöyle patlıcanları başladım kızartmaya. Mısırım da burada pişiyor. Bir de milföyüm vardı buzlukta, onu çıkardım. Onunla da börek yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Fırında köfte patates yapacağım. Bu şekilde menü. Köfte patates de şöyle hazırladım. Aslında yağlı kağıdını örtmüştüm. Çekmediğim aklıma geldi. Tekrar açtım. Şöyle borcama yaptım. Bir aralara biraz domates attım. Biber, patates ve köfte. Salçalı sosunu da koydum. Şimdi üzerine de böyle yağlı kağıdı ıslatıp kapatıyorum ben. Biraz kaynasın. Patatesleri piştikten sonra üzerine açıyorum. Köfteleri ve biberleri kızarıyor. Bu şekilde daha güzel oluyor. İlk etapta direkt üstü açık atarsak yanıyor üstündekiler. O zaman da lezzeti güzel olmuyor. Şimdi bu fırına gidebilir. Şimdi yoğurdum az kalmıştı. Kutusunu da çırptım biraz su ekleyip. Parktan çok ses geliyor biliyorum. Şöyle pişen mısırların içine ekledim. Tekrardan dolaba koyacağım. Dolaba koymuştum mısırı haşlayıp ben. Şimdi çıkartıp yoğurtladım. Biraz soğudu. Tekrar koyacağım. Burada da şöyle köftem pişti. Güzelce onu pişirdim alt üst edip. Masamı da kaba olarak genel halini hazırladım. Evimi bir süpürdüm. Şöyle şimdilik kaba. Hani kaselerim makinedaydı. Makineyi açtım, yıkanıyorlar. Daha sonrasında böreğim var pişecek. Biraz sonra onu koyacağım bu şekilde. Şu anlık bende durumlar bu. Şakşuka bitti. Domates sosunu ilave ettim. Şöyle hazır. Sizden sonra pilavımı yaptım. Daha sonra salatamı yaptım ve sosunu hazırladım. Masamı kurdum. Mezelerimi, ara sıcaklarımı sofraya koydum. İçecekler ve ekmekler de bu şekildeydi. Bir sonraki günden günaydın. Bugün annem tarhana yoğuracağız dedi. Hepimize yapıyor sağ olsun. Ben de uyandım. Annemin kahvaltıya geldim. Güzel bir kahvaltı hazırlamış. Annem Safranbolu'dan bir kahve almıştı. Onu yap dedi bugün. Ablam burada, anneannem burada. Hepimiz birer kahve içtik. Annemler pazara geliyormuş. Ben de geldim onlarla birkaç bir şey alayım diye. Pazara gidiyoruz. Eren de bizle.
Yanımızdaydı. Zor bela bir şeyler aldık. Ben buraya aldım. Kiraz, üzüm, domates, bir daha domates, patlıcan ve muz. Biri yuvarlak, biri sivri domates. Şunlar da annemin. Pazarda taze fasulye yoktu. Patlıcan aldık bir. Biber <laughs> dolması. Dolmalık biber de vardı ama ben daha yeni yaptım. O yüzden onu da almadım. Bu kadar sebze, sadece patlıcan ve domates aldım. Şu anlık iyi ama pazar uygundu. 10 liraya domates var yani. Marketlerde 20-30 lira domates. Böyle şimdi ablamı bekliyoruz. Ömer ağlamış, hiçbir şey alamamış. O girdi. Annem de onun yanına gitti. Ben de arabanın önünde onları bekliyorum. Sonraki günden merhaba. Kargom gelmiş. Hemen açalım. Arkada adres var. Açıp geliyorum. Şöyle bir kargo. Kocam Bey sağ olsun telefonumu değiştirdi. Onun için kılıf aldım kendime. Ne yazmışlar? Tamam. Bir tane kılıf aldım şöyle. Aynen. Bu nedir? Ha. Şunlar kamera koruyucuları. Bu da kılıfım. Bu da Yusuf'un AirPods'una kılıf aldık bir de. Şöyle bir bakayım. Güzel. Kancası da var. Beyaz AirPods'tu onunki. O yüzden şöyle hepsi AirPods'ların beyaz gerçi de daha rahat kullanmak için o kılıf istiyordu. Benim telefonum mor zaten. Ben de ona uygun mor aldım kılıfını da. Aslında bu kılıfın kamera koruyucusu var ama başka kılıf takarım diye ben bu koruyucuları aldım. Çünkü bazı kılıflarda koruyucusuz. Allah. Şöyle bir şey. Şöyle yani kameralarında koruyucu var hepsinin. Arkası da bu şekilde. Çok beğendim. İnternetten araştırmıştım zaten. En uygun fiyatına aldım. Bu 60 TL. Dün pazarda gördüm, sordum. 80 liraydı. İyi oldu. Bunu da Yusuf'a taktırırım akşam. Şu an acelesi yok. Böyle şeyleri hiç beceremem. Kılıfımı takayım. Çok iyi oldu. Telefonu masanın üstüne koymaya korkuyordum. En azından rahatça koyabilirim artık. Kargom bu şekildeydi. Bugün canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Hava aslında güzel ama bilmiyorum, canım çok sıkılıyor. Arkadaşlarıma yazdım. Müsait değillerdi bugün. O yüzden evdeyim şu anlık. Bakalım ben de ütü yapayım diyorum. Ütülerim birikti. Hafta sonuna girmeden bitireyim. Bugün cuma malum. İşte böyle benden. Biraz sonra tekrar görüşürüz.
Ani bir kararla pikniğe geldik. Reis bize menemen yapıyor. Şefim, elinize sağlık.
Hazır.
Okay. Bir flaşı kapatıp sofrayı kurdum. Reisi bekliyoruz. Hazır doğranmış domates biberle yapmak çok zor oluyor değil mi hayatım? Biraz fazla uğraşıyorsun.
Evet. Birazcık öyle.
Bugün sakin burası. Arkadaşlar bizim kaderimiz bu. Menemeni bitiremedik. Neden? Çünkü tüp bitti. Yarıda kaldı. Yapamadık. Yusuf tüpçüye gitti şimdi. <laughs> Sahilde kaldım tek başıma, Yusuf bekliyorum. Menemenimiz pişmemişti. Pişseydi yiyecektik oturup. Tüpçüyü aradık. Küçük tüp için gelmiyoruz abla dedim. Şimdi bekliyoruz. Yusuf gitti değiştirip gelecek. Dram. Hiçbir şey bizi yıldıramadı. Menemene yine de devam ediyoruz. Yusuf tüpü değiştirdi. Ertesinden selam. Bugün ablamla Pendik pazarına gideceğiz. Ablam tatile gidecek. Öncesi minik bir alışveriş yapayım dedi. Ufak tefek eksiklerim var. Bu nedir ya? Ben de şimdi hazırlandım, çıktım. Ablam geliyormuş. Onu bekletmeyeyim diye. Pazarda görüşürüz. Pazardan bir tek bu görüntüyü alabildim. <laughs> Şortlar 50 liraydı. Kendime şort aldım. Aşırı kalabalıktı, bir şey çekemedim. Günün kapanışı tatlıcıda oldu.
Güzel bir fotoğraf. O yürümenin üstüne bir Oo, gözlerim nasıl parlıyor.
Bu gece bize eşlik eden çok değerli misafirlerimiz ve Hatice'm vardı. Selam herkese. Bugün hazırlandım. Saat şu an 3.30'a geliyor. Bugün görümceme gidiyorum. İzmit'teyiz.
Sema teyze seviyor bizi ya. İrem'i daha çok seviyor.
<laughs> Aynen. Hafta sonu İzmit'teydik. İzmit'ten geldik. Tabii ki orada olunca yorgunluk olmadan olmuyor. Bu şekilde bu haftayı bitirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın.